Arkadaşlar her zaman gibi çok zor bölümler olduğu için arkadaşlar ben video dışı oynadım ve artık buraya geçebiliriz. Zombos bölümü. Abi ben çok heyecanlıyım. Ne diyor? Yok ya, ben okumayacağım. Benim, benim taco? Em, kullanıcı diye taco'ya takmıyor. Taunt ne o bilmiyorum ben. Doktor Zombos'la savaşma zamanı. Mahmut olmuş. Tripator geldi. Direkt de ona saldırılmaz abi. Ciddi misin sen? Ha minnacıkmış lan alanda. Hmm. Çat çat çat. Sanki biz oraya bir şey koyduk da hemen giriyor oraya. Allah Allah. Tamam kardeşim, iyi iyi. Hep de Rotobaga geliyor. Niyeyse Allah aşkına. Hmm. Sana da kardeşim. Hmm. Ben şimdi ben bu oyuna nasıl odaklanayım abi ben? Hmm, ne yapacağım bak şimdi. Ben şimdi. Ha bu canını, bu herif canını da yeniliyor abi. İnanılmaz. İnanılmaz. Herif canını yeniliyor. Biz nasıl oynayacağız şimdi abi? Ha? Ha? Abi bak. Biz bir kere bile vuramadık abi. Bir kere bile. Bayağı zor. Mahmut'a bak ya. Canını böyle yeniliyormuş. Koyacak yer yok anasını satayım. Karakter koyamıyorum. Hı. Ben de ısıtayım orayı. Hı. O sonunda hasar verdik lan. Şuna şükür. Hiç hasar veremiyoruz abi. Kendimi şu an şey üçleştirme modunda gibi hissediyorum abi. Böyle bir şey yani.
Abi ben ne yapayım abi şimdi bak. Şükür gene hasar vurabiliyoruz. Baksana ha. Güzel güzel. Güzel vuruyoruz. Yalnız burada bazı burada şey de var. Bazı diyorum oğlum ya. Hı, ısıtalım şöyle. Bayağı daptar bir alandayız şu an abi. Dar, bayağı dar. Efsane dar lan bura. Isıtamadık. Şurayı bir ısıtalım abi. Orayı ısıtırsak güzel olur. Tripeater koyar, koyalım biz şuraya. Tripeater güzeldir, her tarafa hasar verir. Oh şükür abi, şükür şükür. Vuruyoruz. Of abi sen de. Hep kendini saklıyorsun. Mahmut'a bak ya. Mahmut. Sana zaten bir tane çaksam geçiyorsun yani. Bir tane bitki üflese tamam abi. Bana patates lazım. Patates, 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 patates ver lan bana patates bir tane. Patates, patates, patates. Evet azalıyor canı, azaldı. Evet işte bu. Ver kanka. Şükür kurtulduk abi. Sonunda dümdüz bir alandayız. Tebrikler Doktor Zombos'u yendik. Beldan ne tebrikler demek miydi? Neyse ben buraları okuyamayacağım. Evet, Zombos bir şeyler diyecek. Doktor Zombos'u yendin. Doktor Zombos. Neyse ben buraları okuyamayacağım ya. Boş ver. Artık Lost City'ye geçiyoruz. Lost City ne demek lan? Lost ne demek? Ha. Af tamam tamamdır kardeşim. Sağ ol. Ee, Red Stranger alıyormuşuz. Ver kanka. Red Stranger. Hmm. Ben zaten Aki'yi almıştım. Aki veriliyor da burada. Atla diyelim biz. Bak. Aki nerede? Ha, Aki'yi ben zaten almıştım. Neyse şimdi oynayalım biz.
Wow, wow. Ormana hoş geldiniz. Ordinary ne? İşte <laughs> var, geç geç. Burada bunlar var. Ne alak biz? Ee, artık kardeşim sizin devreniz bitti. Şunu alalım. Bak bu güzel. Bu güzel. Bunu alalım. Bak bunu siz bunu hiçbir şey yapmıyor diyenler varsa arkadaşlar göstereceğim size bunu. Şeyimiz ol, bol güneşimiz olunca sizlere göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bu sadece güneşle çalışıyor. Buna bas, en basın bana güneşle çalışıyor bu. Sonra biz şunu alalım. Şunu mu alsak lan? Yok, şunu alalım. Yok yok, gulu gulu. Ne alsam lan? Şunu alacağım. Başka ne alsam? Şunu alalım. Başka ne alalım? Şunu mu alsak lan? Yok. Ceviz alalım bir tane. Hmm. Karar vermek de bayağı zor oluyor ya. Acaba şu şeylere bir şey koyunca ne oluyor? O yerlere. Deneyeceğim de. Tamam. Sitronu mu alsak? Sitronu alacağım ben. Bak. Ben şuralara bir şey koymayı deneyeceğim. Acaba ne oluyor? Güneş mi veriyor o oraya koyduğumuz şey? Merak ettim. Deneyeceğim vallahi. Ha evet, güneş veriyormuş. Koyduğumuz zaman güneş veriyor. Daha fazla mı güneş veriyor? İyi. Uf, üç tane veriyor hem de. Şuraya koyalım mı? Hı. İyi ha bu. Güzel güzel. Uf. Ben çok sevdim ha bunları. Bu şeyleri bak. Şimdi arkadaşlar e, şunu ben ortaya koyuyorum, tamam mı? Güneşimiz var arkadaşlar. Şimdi ben bak basıyoruz arkadaşlar. Bak şunun üstüne basıyoruz. Aldık ya. Bastık. Şöyle alalım. Bastığımız anda böyle rengarenk bir şey fırlatıyor. Vallahi ben bayağı sevdim bunu.
Bak şu bayağı, şu şeylerin altındaki var ya, bu bayağı güzelmiş ha. Şöyle bir vuralım da şunu. Bir de şey de merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle zombilere vuruyor. En yakın zombileri galiba. En yakın. Şöyle Strong'da Strong'da böyle doluyor. Vuruyor böyle. Ama yavaş biraz Strong. Shot. Bu elektrik, bak şu üçlü elektrik sınıfından şu üçlü. Sen bir git de. Neyse şöyle yapalım. Şurayı da koyalım. Shot shot. Sizlere Strong'un şeyini de göstereyim. Bakın. Böyle bir elektrik atıyor. Bütün zombiler böyle uçuyor. Neyse. İkisini birden atalım mı? Shot. Tamam. İşte bu. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.